Nereye gidersin Targun Hatun?
Osman Bey, ben... Ben obaya dönerdim.
Belli. Belli. Nereye gittiğini bilirim. Lakin nereden dönersin? Şimdi arkamdan ne işler çevirirsin? Bugün görülecek hesapların içinde sen de varsın.
Haydır Allah! Haktır Allah! Haydır Allah! Haktır Allah! Haydır Allah! Haktır Allah! Ey ahali! Bundan böyle yapamaz, edemez lafları bitmiştir. Bir avuç alple Kulucahisar'ı almaya hazırlanan Osman Bey'in obası burası. Burada herkes yapılamaz denenleri yapacak. Eline sağlık usta. Gerçek bir kılıca benzemiş şimdi.
Bacılar, gaza söz konusu olduğunda beylerinizin iznini beklemenize gerek yok. Osman Bey emir verdiğinde pusatlarınızı kuşanıp beni takip edeceksiniz. Lakin evvela pusat talimi yapmanız gerekecek. Kolay gelsin usta. Sağ olasın.
Rabbim tez vakitte şifa versin inşallah. E hadi hadi işinizin başına. Hadi. Hadi işinizin başına.
Nikola ile arkamdan ne işler çevirirsiniz? Bana bir bir anlatasın.
Anlatacağım.
Aa, demek savaşarak ölmek istersin ha?
Bir gün öleceğim Osman Bey. Ve yuh törenimde işte diyecekler. Osman Bey'i öldüren kadın.
Öyle olacak. Cenazende bunu herkes duyacak. Lakin bunu benden duyacaklar.
Göreceğiz. Seni tanıdıysam elinde pusat olmayana saldırmazsın.
Daha fazla uzatmayasın. Nikola'yla ne işler çevirirsiniz?
Tamam.
Korkmayasın. Emin ellerdesin.
Anlatacağım. Beni buluşmaya çağırdılar. Adamlarımı esir etmişlerdi. Kurgun. Kurgun. Yanlış. Ne yaptılar size? Nasıl yaptınız bunu? Çöz hemen şunları!
Gel daha.
Senin mideni deşip o anahtarı sökeceğim!
Sabırsızlıkla bekliyorum Targun.
Babam nerede?
Eğer babanı görmek istiyorsan Nikola'nın sana yaptığı teklifi kabul etmek zorundasın.
Hiç kimse biz Kuman Türklerini tehditle hiçbir iş yaptıramaz! Sana babam nerede dedim!
Targun, babanı görmek istiyorsan onu hak etmen lazım.
Geber soysuz!
Nikola'nın söylediği kadar iyisin. Ama o kadar da değil.
Senden bir isteğim var. Bana Osman'ı vereceksin Targun. Attığı her adımı, aldığı her nefesi seninle işitip seninle hissedeceğim. Bana istediğimi verdiğinde de sana hem babanı hem de adamlarını vereceğim. Belki daha fazlasını. Mükafat severim. Ha bu arada şu garibanların kursağından bir lokma bir şey geçmedi. Eğer kabul edersen bir şeyler yiyecekler. Açlıktan ölmek üzereler. Karar senin. Bana Osman'ı vereceksin Targun.
Ne yapacaksın benimle?
Demek Nikola'nın senden ricası benim. O vakit ricasını kırmamak lazım.